Karşı takımdan Gökhan gitti en son. Gökhan bence bizim garanti sayılarımızdan bir tanesiydi. Şimdi orada başka birini kendimize garanti sayı yapmamız gerekiyor.
O bakışları, o alaycı gülüşleri çok fazla görmeye başladım. Bu da beni takımın bir üyesi olarak çok rahatsız etmeye başladı.
Çok eğleniyorlar, makara falan yapıyorlar ya belki
Davranışları değişti arkadaşlar. Saygılarını yitirdiler bize karşı.
Yaşananları biliyorsunuz artık. Bu saatten sonra rekabet şekil değiştirdi.
Bundan sonra ben de bana birisi nasıl davranıyorsa aynı şekilde ona cevap vereceğim.
Haftanın birinci dokunulmazlık oyunu aynı zamanda ödüllü bir dokunulmazlık oyunu bugün iki takımı bekliyor. Takımların Survivor'da devam edebilmesi için, kayıp yaşamaması için tek yapmaları gereken dokunulmazlığa ulaşmak. İki takım da haftaya kazanarak başlamak istiyor. Merve ağzında getiriyor kolyeyi, Merve düştü. Harika bir mücadele. Olağanüstü bir oyun. İsa bu sefer bayağı bir risk aldı ama düştü. Hemen hemen aynı yerdeler. Başa baş bir mücadele. Süratle geliyorlar, hız kesmiyorlar. Omuz omuza atladılar. Ünlüler mi gönüllüler mi? Ogeday vurdu, gitti geri geldi. Batuhan bu da inanılmaz. Barış resmen çıldırdı. Bıraktı, devam etmiyor.
Ya senin için bağırıyoruz burada be!
Survivor All Star bu akşam TV8'de.
Benim kafam düzelmiyor. İnsan böyle yapmadan bir şey düzelmiyor. Benden bu kadar. Olmuyor artık. Yani zorlayamıyorum abi, çıkmıyor. Psikolojik olarak çıkmıyor.